Türkiye'nin en özelinde, en güzelinde geri dön, geri dön, ne olur geri dön diyor ya. Siz de geri dönün. Gittiyseniz geri gelin. Şu havaya bir bakın. Şu manzaraya bir bakın. Gittiyseniz geri dönün. 10, 12 Ocak 2025 gösterirken Mustafa, Ziya abi ve arka tarafta Taha var. Biz aksiyona ekiple başlıyoruz. Hadi bakalım. Birazcık pist, birazcık bol kar ve o Lifos Dağı'nın arka tarafıyla komple Kayseri merkez. Haydi deli olan. Her şey bana seni hatırlatır da unutmak isterken. Evet. Taha'yı bulduk. Wanted. Wanted Taha. Ekip hangi kulüp? Hacılar Kardelen. İyi bakalım hadi. Akşama YouTube'dasınız. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Hadi. Murat Anlı. Murat. Türkiye'nin en özelinde, en güzelinde Erciyes Kayak Merkezi'ndesiniz. Evet, Kardelenler ekibini az önce çektim zannettim ama çekememişim. Bakın Kardelenler Spor Kulübü. İşte öyleydi. İnşallah bir daha çekeriz. Nasıl?
Yürüyenler var, yürüyenler.
He.
Kalmışlar belli.
Ha. Ya oradan, ha evet, oradan gidemezsin zaten. Biz orayı geçeceğiz. Evet. Takvim yaprakları 12 01 2025'i gösterirken Türkiye'nin en özeli, en güzelinde Ziya abi, Mustafa, Taha ile birlikteyiz. Bu başlangıcı aslında başlığı atmıştım ben ama video o arada bir durmuş. Hızlan, hızlan. Hızlan, durma. Niye yavaşladın burada? Burada yavaşlayanların hali kül olur. Evet. Hacılar Kapı 4 numaradayız. O özel, o güzel anlar. Ve yürüyüp çile çekenler işte bunlar. Yürüyüp çile çekenler tıpkı bizim gibi işte bunlar. Türkiye'nin en özelinde, en güzelinde Mustafa, Ziya abi. Ziya abiyi bekleyeceğiz. Ve Ziya abi de gelir. O zaman hadi. Oldu ya.
Çarpıştılar.
Tam çekemedim ama gene de yakaladım herhalde. Ziya abi! Sürdür Mürsel! Ziya abi! Şey bana. Hadi Taha. Hadi Mustafa. Hadi bakalım. Ve Taha! Ve Taha! Bence de iyi buzdu. Çok şeyli git Taha. Dikkatli git. Hadi Ziya abi.
Sordu, sordu. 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 Evet. Bu Lifos'un bu aralarda, teleferikle Lifos Dağı'nın hemen aralarında bir yerlerdeyiz. Bazen buz, bazen bol kar şeklinde ilerliyoruz. O yüzden o taraflar daha güzelmiş. Geri dön, geri dön, ne olur geri dön. Utanır diyemem ne olur. Şu taraf daha iyi, şu taraf. Dön dön. Evet, bu ara iyi, devam. Aşağıya. Aşağı şöyle. Şöylesine direğin dibine doğru. En alttaki direğin solundan. Hadi Taha. He he, şöyle. Tatlı yerden tatlı. Tatlı dile güler yüze doyulur mu, doyulur mu? Yarinen bakışan göze doyulur mu? Bu taraf iyi, bu taraf. Doyulur mu, doyulur mu? Canana kıyılır mı? Canana kıyanlar hakkın kulu sayılır mı? Hem bahara hem yaza, yarın ettiği naza, yar aşkına çalan saza doyulur mu? Doyulur mu? Doyulur mu? Doyulur mu? Canana kıyılır mı? Canana kıyanlar. Vay arkadaş, bol kar çok yoruyor ama çok eğlenceli ya. Evet, Türkiye'nin en özel, en güzelinde işte Hacılar gondolun altındaki macera işte böyle devam ediyor. O yüzden ve Taha yine yeni yeniden. O yüzden şöyle bir derenin içi, şöyle bir slalom, şöyle bir vurturma, çevirttirme, hoplatma, hop. Hala devam. Hala güzel yeri bulduğum zaman dayanamıyorum. Dayanamıyorum. Kimseye derdimi anlata. Woo! Harikasın.
Hadi Mustafa. Hem bahara hem yaza, yarın ettin aza, yar aşkına çalan saza. Mustafa, doyulur mu, doyulur mu, doyulur mu, doyulur mu? Canına, Erciyes'in ve pistlerine doyulur mu? Evet, helvalaşmalar hava sıcak çünkü. Açılmış. Güzel, özel. Gerçekten. Haydi Mustafa. Haydi deli olanlar. Evet. Ben yoruldum hayat. Gelme üstüme. Bu şarkıdan anladığınız üzere yoruldum. Yoruldum. Tatlı dile, güler yüze doyulur mu, doyulur mu? Bu pistlere doyulur. Doyulmuyor da yoruluyor insan. Yoruluyor. Evet, anlatabildim mi bilmiyorum. Anlatamıyorum. Anlatabildim mi? Hali pürmelalimi. İşte ruh halim ve fiziki halim bu şekilde. Türkiye'nin en özel, en güzelinde Mustafa Taha ve Ziya abiyle başladığımız aksiyon işte böyle bitti. Harikaydı. Seviliyorsun deli olan. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.